Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bütün bu çocuklar benim peşime takıldı. Hepsi hiperaktif bir karakter ve hiperaktif bir takım. Durdurulamıyorlar. Evi birbirine kattılar. Aileleri, herkes illallah demiş durumda. Ve şu anda top bana geldi. Şimdi ben bütün onların enerjisini tüketecek ve bütün hiperaktivitelerini alacak bir turnuva organize ediyorum. Yani bir nevi rekabet ortamı oluşturacağız. Ve bu çocuklar atamadıkları enerjilerini en iyi şekilde atacaklar. Siz de böyle evinize misafir olarak çocuklar geldiğinde ya da işte çocukları hak edemediğinizde ne yapacaksınız? Açacaksınız benim videomu ve burada yaptırdığım hareketleri bu sırayla yaptıracaksınız. Göreceksiniz sonra o çocuklar nasıl kuzu gibi oluyorlar ve laf dinlemeye devam ediyorlar. Hep birlikte izleyelim. Evet, hazırız. Hiperaktifler toplandı. Şimdi hiperaktifleri yoracak egzersiz serilerine başlıyoruz. Evet çocuklar, turnuvamıza hoş geldiniz. Bu Survivor turnuvamız. Bugün bu turnuvayı kazanan şampiyon olacak. Şimdi sizden bütün gücünüzü vermeniz ve en iyisini yapmanızı istiyorum. Tamam mı?
Yes.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Süper. O zaman önce denge egzersizine başlıyoruz. Sağ ayaklar havaya. Tut dengede. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi aynı ayak arkada. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ayak içeride. Evet, 1, 2, 3, 4. Bekle biraz daha. Ve 5. İndir. Diğer bacak. Haydi. Sol. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geri. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi içe. Haydi. 1, 2, 3, 4 ve 5. Güzel. Şimdi birbirinize çarpmadan. Hareket şu. Ve bu. Bu.
Şu mu?
Ve bu. 1, 2, devam. Haydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, at gözlerini, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. Şimdi nasıl gidiyor?
İyi.
Survivor.
İyi.
Yoruldunuz mu?
Hayır.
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 Daha yaramazlık yapabilecek halde misiniz?
Evet.
Hayır.
İşte bu. Güzel. Evet. Yerde top var. Al topu. Zıpla ve at. 1. Al topu zıpla ve at. 2. Al topu zıpla ve at. 3. Say. At ve at. 4. Evet. 5. 6. 7. Hadi durma. 8. 9.
10. Tamam, durdunuz. Oo, şimdiki çocukların cep telefonu da var. Aç bakalım. Holding patronu kendisi. İş yerinden arıyorlar. İşçiler bulamamışlar depodaki kutuyu. Evet.
Bizim evin tam önündeyim ya. Yani kenarındayım.
Evet. Yani çekinlerden takip edebilirsiniz nerede olduğunu. Evet, şimdi devam ediyoruz.
Bir dakika gelirim belki, bir dakika dur bakalım.
Şu anda yoğunum de.
Yoğunum şimdi.
Şu anda çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Evet. Evet, şimdi çocuklar hazır mısınız?
Tamam hadi bakalım.
Evet.
Gelirim tamam bir dakika.
En zor değilmiş.
Hareketimiz hangisi? Burpees hareketi. Yani şu. Yattım. Hop hop. Bir.
Ama bu çok zor işte ya.
Zıpla. Geri zıpla. Öne zıpla. Bir. Geri zıpla. Oluyor Osman, olmuyor.
Ya nasıl ya?
Geldin. Geri zıpla.
Ha şöyle.
Öne 10 yapan dinlensin.
Geldi. Zıpla.
Evet, bir.
Ay.
Evet, devam. Devam. 10 yapan dinlenebilir. Kaç oldu?
6.
Kaç oldu? Hile yapma.
4.
Ne 8?
Valla.
Daha o daha 6 yaptı. Sabahtan beri zıplıyor da. İşte bu da çakal.
7.
Evet, hadi.
8.
4.
Ha hadi yap.
5, hadi. 6.
10.
10 oldu, evet. Tamam, 10 olan bırakıyor. Hadi 8. 8. İneklerimiz de geldi. Oh. 9, hadi. Bir daha. Hadi. Hop, zıpla. Ne oldu? He, köfteler.
Ben yorulmadım. Ben yorulmadım.
Yorulmadım.
<laughs>
Hocam ben bir eve gidip geleceğim.
Dinlendim şimdi.
Eve gidip gelecek. Evet, birinci hiperaktif out. Basma. Evet, birinci hiperaktifimiz gitti. Ve şimdi sırada kimler var? İnekler geliyor. Evet çocuklar, hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, bir kişiden hazırız sesi geldi.
Hazırız.
Diğerleri tamam dedi. Evet, şimdi sıradaki hareketimiz geliyor. 10 tane ip atlama. Ama zıplayarak. Hop 1, hop 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 10. 7, 10. 10.
Tamam. Güzel. Gel. Evet, bir inek var burada, bize bakıyor şu an.
Evet, de değil.
Onu da çekelim. İneğimizi de çekelim. İnekler de diyor ki bunlar ne yapıyor orada? Gördüğünüz gibi bize bakıyorlar. Merhaba. Nasılsınız? Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yok. Sizin? Yok. Evet, devam. Evet çocuklar, olimpiyatlarımıza devam ediyoruz. Şimdi sıradaki hareket. İyi miyiz?
İyiyiz.
Yarım şınav yapılacak. Şimdiki hareketimiz. Yerde yatıyorsunuz. Ve şu hareket. Hop. Bir. Hayır, öyle değil Ali Osman.
Şöyle mi?
Göğüs yere değecek. 1.
1.
2.
2,
3. Say.
3, 4,
4. Bunların çocuk olduğunu unutmayın. Hareketleri yarım yapsınlar. Tam şınav yaparsanız çok zorlanırlar.
6,
Bakın yarım şınavda bile 10 tane çıkmıyor.
6, 7, 8, 9, 8, 10, 9, 10, 10.
10. Bravo. Güzel, işte bu. Kalk ayağa. Bravo. Hazır mıyız?
Hazırız.
Güzel. Şimdi eller önde. Ve bu. Hop 1. Hop 2. Başla. 3, 4, 5.
Nasıl?
Mumya, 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 mumya. Devam, devam, devam. 9, 10. Koş şimdi, koş, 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 koş. Olduğun yerde. Az geri gel. Birbirine yakın durma. Evet. Koşuyormuş gibi, koşuyormuş gibi. Bravo. Şimdi hareket şu. Öne zıpla, geri zıpla. Öne zıpla, geri zıpla. 2. Öne zıpla, geri zıpla. 3. Zıpla 4. 5. Durma 6. Özellikle zıplamalı hareketler çok zorluyor. Çünkü bacaklar çok büyük kas grupları.
9, 11 bile.
Kalpten çok kan talep ediyor. Ve hiperaktif çocukları çok iyi yorabiliyor.
10. Yo.
Evet, gördüğünüz gibi Ali Osman bu en hiperaktifleri. Çok bağırarak konuşuyor. Ali Osman!
Efendim?
Enerjin yerinde mi?
Yerinde.
Tamam, güzel, bunu duymak istiyordum. Sizler nasılsınız?
İyi. İyi.
Konuşabiliyor musun?
Hı hı.
Çocuklara konuşma testi yapıyorsunuz. Eğer adını söyleyemiyorsa hemen tempoyu düşürün.
Hayır, öbür tarafı.
Şarkı söyleyebilecek kadar da rahat yapıyorsa tempoyu yükseltin. Şarkı söyleyin.
La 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 la.
La la la.
Ben mi?
Evet.
Mini mini bir kuş. <laughs>
Evet, söyleyebiliyorsunuz. Güzel. Şarkı söyleyebilecek düzeydeler. Çok iyi. Şimdi 4 tane hareket. Bunu yapabilen burada önemli bir derece elde edecek.
Tamam. Şu ana kadar kim önde?
Tamam mı? Şu ana kadar hepiniz çok iyi gidiyorsunuz.
Yorulan değil mi?
Kazananı sonra duyuracağım. Her hareket 10 saniye yapılacak. Tamam mı? Evet. Şimdi koşarak başlıyorsunuz. Şöyle geri. Çek. Evet, 10 saniye. Çek. Çek. Evet, şimdi bu. 1, 2, 3, 4, 5, devam. 6, 7, 8, 9 ve 10.
Ay.
Bravo, şimdi ip atlıyorsun.
Ah.
Haydi 10 saniye ip atla. İp atla, yavaşla. Sen mola ver. Dinlen. Evet. Güzel, şimdi haydi bu.
Ayaklara bak, ayaklara. Evet, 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 evet. Evet. Evet.
Yapamıyorum ilk defa hareketi.
Tamam, dinlen. Evet, üçüncü turun sonuna geldik. Biraz sonra diğer hareket gelecek. Şu ineği de kareye sokabilir miyiz? Girmez mi?
Nasıl?
Vurunca ne yapar, süser mi?
Evet. Smash galiba.
Süsebilir. Neyse, evet.
Tutabilir.
Devam ediyoruz. Şimdi çocuklar, en çok yapan kazanacak.
Kazanır. Yes. Ne?
Sen mola ver. Tamam.
Neyi?
Sen mola ver. Sen gönüllerin şampiyonusun şu an. Bunu en çok yapan ama doğru. Yanlış yapan kazanamaz.
Nasıl?
Bu.
Mesela ben.
Bir. Hop. Bir.
Tamam ama atmak yok kafadan sayıyı.
Ben sayacağım. Gel sen. Sen de hakemsin. Burayı sayıyorsun kaç yaptı, ben de burayı. Hazır ol.
Ay dur, zıpladıktan sonra bir oluyor değil mi?
Evet. Aşağıdasınız. Herkes aşağıda. Haydi. Hop bir. Zıpla. Bir oldu. Ali Osman 2. 2 oldu. Say onu. Her yukarı zıpladığını say. 3. Evet. 4. 5. 6. Ali Osman 7. Derya 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. İyi zıpla Ali Osman. 20. 21 Ali Osman, Derya 20. Ali Osman 22, Derya 21. Derya da 22 oldu. 23.
<laughs> Allah'ım olmuyor.
Ali Osman 24.
Devam edebilir miyim?
25. Almaz bitti. 26.
Ya
26'ya 23. Çak. Şarkı söyle. Söyle şarkı.
Ne söyleyeyim?
<laughs> İşte şarkı söyleyemeyecek hale getirdik. Bu çocuğun uzun bir süre yaramazlık yapması mümkün değil.
Ben söylerim. Ben söylerim. Söylerim.
Söyle hadi.
Söylerim. Mini mini bir kuş konmuştu. <laughs> Hemen söylerim. Ben söylerim.
<laughs> Evet, tekrar ineklerimize bağlanıyoruz.
Allah.
Hiperaktif çocukların hakkından geldik. Sıra ineklerde.
Ya böyle ben yine ya.